Madem ki moralin bozuk, Allah'a yaklaşacaksın. Allah'tan yardım isteyeceksin. Efendimiz uzanmış, örtüsünü başına çekmiş, canı sıkılmış. Çünkü kendisi insanların iyiliği için gece gündüz çalışıyor, onlar onun aleyhinde konuşuyor. Kimi deli diyor, kimi bilmem ne diyor. Bunlar duyunca üzülmüş, yatmış. Allah Azze ve Celle ona sesleniyor. Ya eyyuhel müzzemmil. Müzzemmil bu. Örtüsünü başına çeken. Kumilleyl, geceleyin kalk. Yatmayacaksın. Kalk. Sana bir laf söylediler diye hep böyle moralini mi bozacaksın? Sana çok laf söyleyecekler. Daha ileride daha çoklarını söyleyecekler. Daha ne iftiralara uğrayacaksın bu yolda. Sen böyle her laf duyduğunda moralim bozuldu, yatıyorum mu diyeceksin. Tam tersi, kalk, kumilleyl, geceleyin hem de. Madem ki moralin bozuk, Allah'a yaklaşacaksın. Allah'tan yardım isteyeceksin. Kumilleyl, gece kalk. Ne kadar? İlla kalile, gecenin tamamından biraz az. Yani az bir kısmı dışında geceleyin kalk. Yani gecenin çoğunluğunda. Nısfehu, yarısı kadar. Evin kusmin, ya da ondan biraz azalt. Mesela yarısı 4'te 2, biraz azalt 4'te 1. Evzid aleyh, ya da üzerine ekle, yani 4'te 3. Ve rettilil Kur'ane tertile, ve Kur'an'ı tane tane oku. Neden? İnne senulqi aleyke kavlen sakile. Çünkü biz sana ağır bir dava vereceğiz. O ağır davayı taşıyabilmen için bunu yapman lazım. Yoksa dayanamazsın. Bu emirle Müslümanlar gece kalkmaya başladılar. Daha uzundur geceler. Yani en az 2 saat kadar, ortalaması 4-5 saat, en fazla da 6-7 saat kadar namaz kılıp Kur'an okudular her gece. İşte o nesil öyle sağlamlaştı. Rabbi ile irtibat kurdu, Allah'ı tanıdı, ona secde ede ede, onun kitabını okuya okuya Allah ile yakınlaştı. Daha kimse onları döndüremez artık.